Evet arkadaşlar, bugün videomuza böyle değişik başlıyoruz. Polis yolu kapattı. Polis yolu niye kapattı bilmiyoruz. Hem sağdan hem soldan kapattı. Her tarafta yol kapattı, orta tarafta. Bence helikopter inecek. Gördüğünüz gibi böyle kapalı. Sağdan soldan her yerden kapalı. Niye kapalı? Biz de bilmiyoruz. Ha, bekliyoruz. Yaklaşık beş dakikadır belli yol kapalı. Sağdan ve soldan yol kapalı. Yol kapalı. Niye böyle kapalı biz de bilmiyoruz. Helikopter mi inecek? Ama sağdan ve soldan kapalı. Arabalar gelemez ki başka birden. Gördüğünüz gibi her yerden yol kapalı. Geçişlere izin verilmiyor. Ya bakan gelecek ya başbakan gelecek. Böyle bu şekilde. Aa, buradan yol böyle bayağı bir kapalı. Aa, buradan atlı süvariler geliyor arkadaşlar. Evet, burada şimdi atlı süvariler geliyor. Atlı süvarilerin aa, bayağı bir atlı süvari geliyor. Niye bunlar geliyor biz de bilmiyoruz. Değişik bir tipte geliyorlar. Bayağı bir geliyorlar. Böyle gölgeden yine iyi çekeriz. Ha, ellerinde borazanlardan. Bugün herhalde Brezilya'nın kurtuluşu. Ki Hoje aniversário do São Paulo? Ha? Oi?
Dia sete de setembro, feriado tá vindo, né?
Ah, e, São Paulo'da aniversário? Aa, arkadaşlar sordum, yedi Eylül'de Sao Paulo'nun kurtuluşu varmış. Bunlar gösteri yapmaya gidiyorlarmış önceden, bir hafta önceden. Böyle bu şekil. Bayan erkek karışık. Silahlı polisler atlı.
sete de setembro é feriado. Do Brasil. Não é? Independente do Brasil.
Beş.
Novo da Júlio. Evet, böyle enteresan bir geçiş töreni oldu. Arkadaşlar. Burada, burada da bitti. Evet, şimdi işimize, gücümüze, yolumuza gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Habibi. Deixei chá. Deixei chá hoje. Hoje, hoje deixei chá. Deixei chá. He.
Não quero café com leite, não,
Quer café com leite? Tá bom, vou subir.
Por isso que demora os cafés, né, meu?
É, demora.
Caramba, meu!
Caramba você. Bomboş olan yollar doldu. Şimdi gördüğünüz gibi ben de yürüyorum. Kahvemi vermeye gidiyorum. Evet. Alex! Bom dia. Evet, yine olaylar oldu arkadaşlar. Videomuza başlıyoruz burada devamına. Evet. Polisler yine böyle baskın yaptı. Ha, polisler motoru kapıyor. Evet, olay ne? Olayı hep birlikte görüntülüyoruz. Evet, motokeryo, motokuryecileri, maliyeciler bastı, silahlı maliyeciler bunlar. İzliyorsunuz ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Evet. Makonya'yı buldu. Makonya'yı buldu arkadaşlar. Makonya'yı buldu. <laughs> Aşı Makonya. Aşı Makonya. Evet. Evet. Makonya'yı buldu. Buldu. Arkadaşlar. Um pacote grande. Um pacote grande achou. Beleza. Evet. Evet. Makonya'yı bulduk arkadaşlar. Evet, şimdi yalvarmaya başlıyor. Bunlar silahlı maliyeci. Arkadaşlar bunlar silahlı maliyeci. Burada böyle abicim. Eee bravo gel. Uma video.
Meu Deus do céu. Ele é louco, irmão.
Evet.
Mano, ele tacou giro, ele é ruim.
Mas ele é ruim mesmo, ele saiu.
Ele é ruim. Ele...
<laughs>
É a troca da tela lá, amigão. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canlı canlı indiriyorlar. Makonyalar, silahlı maliyeciler hep birlikte böyle ahali toplanmış peşinde. Shopping'de yine baskınlar var. Bu işler sakat işler. Bizi aşar işler. Şimdi üst kattan çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu işler bizi aşar işler. Gördüğünüz aşağı makonya nasıl? Motokurye. Gördüğünüz gibi. Ha böyle. Bizim iş. Allah'tan kahveleri dağıttık. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kattan dağıtıyoruz arkadaşlar. Yine bu kapanan dükkanları yine baskı yaptılar arkadaşlar. Adamlar baskı yapıyorlar, yine açıyorlar. Baskı yapıyorlar. Bir hafta on gün sonra yeniden açıyorlar. Burayı yine bastılar. Böyle. Ha böyle. Keşan. <laughs> Evet arkadaşlar, polisler dışarıda baskınlarını böyle bu şekilde yapıyorlar. Shopping yine yeniden ve her zaman gibi yine kapalı, kapandı. Ne olacak, nasıl olacak hiç belli değil. Yani bir günün yevmiyesi gidiyor arkadaşlar. Oy. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, adamlar günde beş yüz lira, yani günde yüz dolar kira veriliyor bu dükkanlara. yüz dolar. Ama gel ve lakin dükkanda böyle kapandı. Bugün iş kesat. İş kesat olduğundan dolayı da tabi bugün herkes cepten yiyor. Cepten yiyorlar. Burası bizim postane. Postacı bile kapatmış. Yasak. Oi irmão, garrafa vazia, por favor. Garrafa vazia, por favor. É işte. Ay, o cara tá polícia achou maconha assim.
Eu vi lá, pô.
É.
Ele tava com a moto, né?
É, motokurye. É.
Já era.
Ela é burro.
Já era.
Ela é burro. Ele burro. É. Arkadaşlar burada e, Türkiye'de olduğu gibi her ara sokaklarda öyle Aras kargo, yurt içi kargo, M N G kargo diye bir şey yoktur. Yani kargocuları her yerde bulamazsınız. Burada kargocuların fasoncuları var. Kargocular şehir dışarısında, şehir içerisinde kargocular yoktur. Siz kendi kargonuzu kendiniz getiriyorsunuz, veriyorsunuz. E, ay, e, burada hmm, fason kuryecilerden siz mallarınızı veriyorsunuz. Onlar da gidiyorlar kuryecilere, gerçek kuryecilere veriyorlar. Yani sizin kaybettiğiniz bir şey yok. Sizin getiriyorsunuz buraya veriyorsunuz. Onlar da gidiyorlar onlara teslim ediyorlar akşam saat beşten sonra. Yani sizin işinizi bir nebze de kolaylaştırıyor esasında. Hem trafiği kolaylaştırıyor.
Hem hayatı kolaylaştırıyor, şehir içindeki trafik de olmamış oluyor. Şişelerimizi bu arada topluyoruz. Şişelerimizi bu arada topluyoruz. Bak burada bir şişe daha buldum. Boş şişemizi bulduk. Bu bak üzerine bant var, şekersiz kahve. Bu köşeye yığıyorum. Biraz sonra el arabasından bunları götüreceğim. Dediğim gibi mesela Türkiye'de her semtte, her mahallede, neredeyse her sokakta ise iki üç tane kargocular var, kuryeciler var. Burada öyle bir şey yoktur. Burada aracı kurumlar var. Aracı kurumlardan yüzde, onlar kargocular anlaşıyorlar. Bu sefer ne oluyor? on tane kargocu yerine bir tane kargocu oluyor. Hangisi uyguna getiriyorsa bunlar onlarla anlaşıyor. Yani esasında her türlü avantaj olmuş oluyor. Hem kirliliği önlemiş oluyor. Mahallede sıkışıklığı önlemiş oluyor. Her e, mahallede böyle aralarda da araba olmuyor, kamyon olmuyor. Kargo arabaları olmamış oluyor. Evet arkadaşlar, buraya polisler hala üç dört saattir burada. on beş yirmi tane dükkana el koydular. Ee, yine elektronik sigaraları. Ha, böyle. Hala buradalar, gitmek de bilmediler. Bir türlü. Ön tarafı göstereyim ben size. Böyle yolu kapatmış durumdalar arkadaşlar. Böyle sokak yemekleri. Bunlar kebapçılar. altı liraya satıyor. İki tanesi on lira. Ha böyle. Gördüğünüz gibi sıra sıra diziliyorlar. Ya işte dükkanlardan rüşvet alıyorlar da anlayın işte. Çay kahve parası. Önce malları alıyorlar arkadaşlar. Sonra diyorlar ki üç yüz beş yüz veririz. Ondan sonra bizi serbest bırakın. Tamam yallah. Çay kahvelerini alıyorlar. Tamam o kadar. Böyle. İki sefer arabaya koydum. Bu üçüncü sefer arkadaşlar. Bir sefer dağıtım yapıyorum. Ondan sonra dükkan açık olanlardan alıyorum. Sonra bir sefer daha götürüyorum. Bir de şimdi götürüyorum. İşi bitiriyorum. Bakın burada canlı fiyatlar ne kadar? Domatesin kilosu altı lira. altı lira yani bir nokta yirmi dolar. Bugün ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bugün tavuk yapacağız arkadaşlar. Evde tavuk yapacağız. Yarına da pırasa güzel gider. Bakın bu şekil fiyatlar her gün değişiyor. Ama çoğu fiyat koymuyor arkadaşlar burada. Bakın size değişik bir şey ne göstereceğim bugün. Şimdi iki tane Çinli karşı karşıya yer açtı. Birisi Brezilya türü pastel. Yani on liraya veriyor arkadaşlar. iki dolar. Yani ekmek arası değil de şöyle bir hamuru on liraya yapmışlar. Görüyor musunuz fiyatları? on liraya al. Gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Bir de içecek içseniz on beş lira.
Şöyle ekmek arası peynirli ne ile ararsanız alın on lira. Hatta on sekiz liraya bile var karışık. Katupurili falan cart bucukmuş. Abi kamera alırsanız on lira. Diğerlerin hepsi karne, ovo, katupuri, keju, peynirli, peynirsiz, karışık, etli, etsiz, tavuklu. Hepsi on lira. Sadece spesiyel on sekiz lira. on sekiz liraya bir dolar beş para birimi burada. Yani ya bir taneden karnı doymaz. İki tane alsanız yirmi lira. Bir de çiçek yirmi beş lira. Yani beş dolar. Yani en az beş dolar. Bu da karşıya açıldı arkadaşlar. Burası da. Burası Çinli e, Çin hamburgeri diyorlar. Az size önden göstereyim böyle. Şöyle. Değişik. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Hamburger China yazıyor. Burada tanesini iki dolara veriyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hamburger China. Böyle ve böyle. Hamuru yapıyorlar arkadaşlar. Buharda pişiriyorlar. Direkt ateşte pişirmiyorlar. Suyun üzerine bir süzgeç koyuyorlar. Onu buharda pişiriyorlar. Hamuru haşlama gibi bir şey yapıyorlar. Yani yağsız, tuzsuz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Lanche China yazıyor. Böyle. Arkadaşlar burada anlamadığım konu şu var. Çoğu fiyat yazmıyor. Bu da esasen burada da yasak. Ama birkaç tane fiyat yazıyorlar. Özelliğini yazıyorlar. O kadar. Normalde fiyat yazmıyorlar. Gördüğünüz gibi böyle bu şekil yapıyorlar. Şöyle bak hazır. Görüyor musun? Bu ekmek arkadaşlar arasına böyle koyuyorlar. Arasına ne koydukları belirsiz arkadaşlar. Aha bundan koyuyorlar. Kaynamış yumurta, haşlanmış yumurta. Öyle bu şekil. Oy. Beleza. Tudo bem. Böyle. Görüyor musunuz acı böyle arkadaşlar? Zehir gibi. Zehir. Vallahi arkadaşlar burada yirmi dört dolar yani. yirmi real dört dolar. Bu hıyar bak yarım kilosu on beş lira. Ee, yani demek istediğim burada fiyatlar günlük değişiyor arkadaşlar. Nasıl günlük değişiyor? İniyor, çıkıyor, çıkıyor, iniyor. Kimi zaman gerçekten çok ucuz, kimi zaman gerçekten çok pahalı. Ya bu kadar mı dönek olur ya? Çok, çok acayip. Bak bu meyveleri de burada ikram ediyorlar. Yıkamadan kesip kesip veriyorlar böyle gördüğünüz gibi. Böyle
Mostra lá. Filma aí.
quatro K.
Bonito, né? quatro K, né?
E, quatro K. E, böyle. Arkadaşlar dutun kilosu yüz seksen liraya satılıyor gördünüz mü arkadaşlar?
quatro K, ó. Olha. Pô, dá um desse de presente pra mim, ó. Hã?
E uzandı.
Tem uma mãe de brinde?
Não. Dá um pra mim, dá um.
Esse para gravar.
Dá de brinde pra nós.
Tem chácara.
Não, eu quero cinco lá.
Yeni Dünya, çilek, dut, Homa, Novo Mundo.
É.
Eu sei. Eu sei. Caju. Caju.
Esse mesmo.
Esse o quê?
Abacate.
Apacate.
Esse.
Esse o quê? É, sei.
Puri puri.
Ee, değişik bir şey.
Puri puri.
Ha, bu kavun var burada, çok güzel. Bu melão muito bom.
Puri puri.
Ee, kiraz Arjantin'den, Amerika'dan geliyor. Ee, Şili'den geliyor. Esse o quê? Bora.
Physalis.
Gizelis.
Bora lá. Ó, esse.
E, pimenta. Evet arkadaşlar, böyle. Şu çok değişik bir meyve arkadaşlar. Bu kalp hastaları için çok mükemmel bir meyve. Gördüğünüz gibi.
Ali, cadê aquele copo lá? Você guardou lá. Ah,
Böyle arkadaşlar.